Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, farklı konularda sohbetler yapıyoruz. Ağır konular da işledik zaman zaman. Ama şöyle karşılıklı sohbet gibi bir videomuz yok. O yüzden inşallah sanki karşılıklı oturuyormuşuz gibi, konuşuyormuşuz gibi bir sohbet hazırlamak istedim. Biz ne için yaşıyoruz? Ama hakikaten ne için yaşıyoruz? Biz gerçekten hiç menfaatsiz Allah için mi yaşıyoruz? Yani fi sebilillah. Hayatlarımıza şöyle bir dönüp bakalım canlar. Hayatlarımızda tüm açıklığıyla her şey ortada zaten. Hiç kendimizi kandırmamıza gerek yok. Zaten kandırmamız mümkün de değil. İnsan dışında kalan tüm canlılara bakalım. Sadece yiyorlar, içiyorlar, çiftleşiyorlar, ürüyorlar. Hatta karşılarında gördükleri karşı cinse eğer yeniyse, yeni görüyorlarsa hemen kur yapmaya başlıyorlar. Ona sahip olmak için çalışıyorlar. Ve aslında yaşam gayeleri de tamamıyla bunlar üzerine kurulu. Sadece bunlar için. Şimdi bir de kendimize bakalım canlar. Bizim halimiz, hayatımız ne durumda? Hayvanlardaki bu hasletlerin tamamına acaba biz de ömrümüzü rapt edip feda mı ediyoruz? Yoksa insan, yani anda duran ins manasını fark edip kendimizi bulmak adına mı bir ömür geçiriyoruz? Bunun tefekkürünü ben size bırakıyorum, kendi vicdanlarınıza. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aslında anlattıklarını insan olana anlattı. Ve deneyimlediği tüm hakikati tebliğ etti. İnsan olma potansiyeline sahip olanlara tebliğ etti aslında. Fark etsin ve gereğini yaşasın diye. Furkan suresi kırk dörtte Allah-u Teala ne buyuruyor? Yoksa çoklarının söz dinlediklerini veya aklettiklerini mi zannediyorsun? Onlar şüphesiz hayvanlar gibidir. Belki daha da sapkındırlar, daha da aşağıdırlar diyor. Kur'an-ı Kerim burada kimden bahsediyor? Halifetullah olma özelliğini fark etmeden, bunun idraki içinde olmadan yalnızca dünya nimet ve zevkler için yaşayanları kastediyor. Yani aslında canlar, Allah aynasında kendi hakikatini seyretmekten uzak olanları kastediyor. Ve o birimler aslında sadece bedenleriyle bu alemde olduklarını kabulleniyorlar. Hem kendilerini hem de bu bedene dönüp zevkler için çalışıp yaşamayı tercih ediyorlar. Tüm amaçları daha iyi bir hayat, daha çok para, daha üst seviye bir cinsel hayat, Birse üç çocuğu olsun, en iyi okullarda okusun. Oysa derin düşünse altmış yetmiş yıllık bir ömür için neleri feda ediyor? Sonunda hepsi fos, bomboş. Ve sonsuz bir ahiret yaşamı var. Ve elindeki tek sermaye bu ömür sermayesi. Nuh Aleyhisselam Rabbine sesleniyordu hani ayet-i kerimede. Ey Rabbim, şüphesiz oğlum da ailemdendir. Senin vaadin de elbette haktır. Sen hakimlerin en adilisin diyordu hani. Neden? Çünkü tufanda oğlu Nuh Aleyhisselam'la gitmiyordu. O dağa sığınıyordu, dağ onu kurtaracaktı güya. Sonra da o boğulanlardan oluyordu ya hani. Kısacası canlar, Nuh'un oğlu onun sülbünden değildi. Yani onun neslinden değildi. Yani canlar, burada anlatmak istediğim şey şu. Hakiki anda duran ins manasına ulaşacak olan insan, yani onlar, yani insan olanlar bir nesil oluyor. Bunlar Allah'ı tanıma ateşiyle yanan ve beynini sürekli buna yoranlar aslında. Diğer halk edilenler ise canlar bir başka nesil. Aslında bir yerde çok acı ama hayvan sınıfının tekamül etmiş hali. Akıllı hayvan ya da konuşan hayvan. Biz hangi sınıfa tabiiz canlar? Lütfen vicdanımızı elimize alalım ve cevap verelim kendimize. Kendimize aynı olalım. Biz hangi sınıftayız? Yaşamımızdaki tek amaç ne? Beynimizi hangi doğrultuda kullanıyoruz? Bakın, dünyayı tamamen bırakmak değil bu. Efendimiz hadis-i şerifte ne diyor? Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışır. Ama biz bunu yanlış anlıyoruz. Hiç ölmeyecek gibi dünya için çalışmak, dünya işlerinin içinde boğulmak demek değil. Ayetin birinde de ne diyordu? Bir işten kurtulduğunda hemen diğer işe doğru koş. Ona yorul hemen diyordu. Zaten Allah manasını kişi fark ettiğinde ne yaparsa yapsın aldığı soluk dahi ibadet olur. Çünkü o varlık dışında bir varlık alanı yok. Her zerrede daim ve kaim ve kayyum olduğuna göre her işiniz ibadet hükmüne gelir bir süre sonra. Ama biz ne yapıyoruz? Böylesine inanılmaz bir zenginliği, böyle bir güzelliği elimizin tersiyle itiyoruz. Sonra dünyalık mal masat peşinde koşmaya devam ediyoruz. Ha bu arada bir yandan da cehennem varsa yanı verirsek diye korkup ne yapıyoruz? Cennetten bir tapulama işi yapıyoruz kendimize. Neyle? Az buçuk bir şeyler yapmakla işte. İbadet adı altında. Şekilsel yönelimlerle Allah alem. Çünkü cehennemde yanmaktan da korkuyoruz ha. Kaynayan kazanlar, yükselen ateşler. O yüzden cennetten, yeşil alandan bir tapu kapma derdindeyiz hepimiz.
Cevap ortada aslında canlar. Günümüzün ne kadar ilahi hakikatleri fark etmek ve okumakla geçiyor ve bunları değerlendirmekle geçiyor. Ne kadarı da ardımızda bırakacağımız, hiçbir şekilde tekrar karşılaşıp kavuşamayacağımız şeyler için tükeniyor gidiyor. Uyanalım artık canlar, kandırmayalım kendimizi. İmanımızda zafiyet var. Bu çok açık. Çünkü biz hepimiz dünya yaşamının ahirete göre birkaç saniyeden oluştuğunu biliyoruz. Zaten güneş sistemine göre bu dünyadaki yaşam üç nokta altı mıydı, üç nokta sekiz miydi ne? O kadar saniye. Ve biz milyarlarca yıl sürecek bir boyuta geçeceğiz bu zaman dilimine göre. Ve burada edindiğimiz sermaye dışında bir sermayemiz olamayacak. Ve burada edindiğin sermaye kadar orada bir görüş alanın olacak. Dünyada bile küçücük bir tehlike hissetsek hemen her şeyimizi, pılımızı, pırtımızı toplarız. Malımızı, evladımızı, yakınlarımızı hemen başka diyarlara kaçmaya çalışırız değil mi? Oysa dünyada senin peşinde koştuğun, hırs yaptığın her şey dünyada kalacak. Bir daha hiçbir şekilde onları görmeyeceksin. Bambaşka bir boyuta geçeceksin. İnsan nasıl olur da ebedi hayat için buradaki oyun ve oyuncakları bırakıp gitmez? Çok basit ve çok güzel bir örnek vardır, hep anlatılır. Çocuklar sokağa oynamaya çıkarlar, evcilik oynarlar. Kumdan kaleler yaparlar, bebeklerini oturturlar, yemek yerler vesaire rolden. Ama anne çağırdığı zaman her şeyi yıkar dökerler, doğru eve giderler değil mi? Bizim bu dünyadaki halimizin o çocuklardan hiçbir farkı yok. O yüzden silkinip kendimize gelmemiz lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennem boyutuna gidecekleri sorulduğu zaman kendisine diyor ki bir siyah öküzün üstündeki kıllar kadar diyor. Peki bunların içinde cennete gidecekler kimler? Bir avuç ayası kadar o öküzün üzerinde bir beyazlık varmış. O beyaz tüylerin oranı işte. Düşünün cennetle cehennem arasındaki orana bakın. Ama merak etmeyin canlar. Allah hiç kimseye zulmetmiyor. Hak edene hak ettiğini veriyor. Burada cehennem manası gereği öfkeden, kırmaktan, incitmekten, dökmekten, zevk sefa etmekten, cinselliğin dibine kadar yaşamaktan ya da ne bileyim işte her türlü harama dalmaktan. Birim keyif alıyorsa cennet ona zulüm olur. Aynı şekilde cennet manasına bürünen biri için bu, bu dünyada bunu başarabilen biri için ayrı boyutta cehennem zulüm olur. Yani herkes hak ettiği yere gidecek. Aslında herkes istediği yere gidecek bir anlamda. Meşhur örneğimiz vardı biliyorsunuz. Bok böceğisi boku dolar koklar dolar koklar. Ömrü böyle geçer. Çok da memnundur hayatından. Bülbül de gül bahçesinde şakır. İkisinin yerini değiştirdiğinizde ikisi de can verir. Yani Allah hak edene hak ettiğini verir. Bir de şöyle bir durum var. Hepimiz sorumluyuz. Biz bir tevafuk oldu. Pandemide bu şekilde bir kanal oluşturduk ve birçok insana ulaşabildik. Gerçekten çok çok mutluyum bu anlamda. Ama şu var ki kendi içimizdeydik daha çok.
Vesile olmasaydı kalmaya da devam edecektik. Allah'ın muradı bu yönde gelişti. Biz de bu şekilde hizmet ediyoruz şimdi. Ama her biriniz edindiğiniz ilim kadar, ben de nacizane edindiğim ilim kadar anlatmaya gayret ediyorum. Sizler de öyle. Herkes bildiği kadarını paylaşması lazım. Ve tümel bilince hizmet etmesi lazım. Zekatınızı bu yönde verirseniz yine aynı güzergahta geri alırsınız. Sünnetullah'ta ne üzere verirseniz o üzere geri alırsınız. Çünkü sistem böyle işliyor. Ben bunu defalarca deneyimledim. İnşallah hepimiz gayret içinde olalım. Vazgeçmeyelim. Şu kısacık dünya hayatı için bir yanlışa düştüğünde biri kırk kere uyarırız değil mi? Ama bu konulara geldiği zaman maalesef herkes acaba hakkımda ne düşünür moduna girer. Suskunlaşır, anlatmaktan vazgeçer vesaire. Oysa bir insanı kurtarmak bütün insanlığı kurtarmak gibidir. Bir insanın felaketi de aynı şekilde tabii. O yüzden akıllı insan vermekten yana olur çünkü verdiğinin kat kat fazlası kendisine geri döner. O yüzden çabayı elden bırakmayalım canlar. Ve canlar, bir daha bu zan kimliğimizle, bu zan benliğimiz ile dünyaya geri gelme şansımız yok. Geçen boşa harcadığımız zamanı telafi etme şansımız da yok. Ve bugün çevremizde olan herkesi burada bırakıp tek başımıza bir yolculuğa çıkacağız. Aynen dünyaya gelişimiz gibi. Size en yakın olanlar, ananız, babanız, kardeşiniz, eşiniz, çocuğunuz vesaire. Hepsi sizi bırakıp gidecek. Hatta yan yastıkta yatan eşiniz bile. Çünkü rüyaları bile farklı görürsünüz. Çok aciz varlıklarız. Küçücük bir hastalık, küçücük bir alışkanlık, her şey bir anda beynimizi yok edebiliyor. Düşünme, tefekkür yetimizi elimizden alabiliyor. O yüzden sağlıklı olduğumuz zamanları çok iyi değerlendirmemiz lazım ve mümkün olan en yüksek çabayı Allah alem göstermemiz lazım. Evet, aramakla bulunmaz ama bulanlar arayanlardır. Bunu hiç unutmadan elimizden gelen tüm gayreti gösterelim. En azından yolunda ölmeye gayret edelim. Ölebilenler ölür, ölmeyenler de biyolojik olarak öldüğünde zaten karşılaştıklarında en azından hakikate karşı deneyim kazanmış olurlar ve inşallah sırat sürecini daha kolay atlatırlar diyor. Biliyorsunuz Deccal'in sağ gözü kör denir. İşte o aynı Deccal'in bizde aktif olmuş, o sağdan yani Allah'tan uzak bakışıyla biz ne zamana kadar daha dünyada oyalanmaya devam edeceğiz canlar? Az önce bahsettiğim gibi dünyaya çalışmaktan, dünya için çalışmaktan vazgeçmeyeceğiz. Ama bizler bu aleme neden geldik, hakiki gaye neydi? Bunu hiçbir zaman unutmayacağız inşallah. Zariyat suresi elli altıda Tevhid mealinde şöyle bir ifade var. Ben cinleri ve insanları başka değil sırf bana kulluk etsinler diye yarattım. Ayetin açıklaması şu şekilde veriliyor.
İnsanın yaratılış gayesi tevhid. Tevhid ise Allah'a kulluk ve ona ibadetle birlemek. Kişinin namaz, oruç, kurban gibi ibadetlerini yalnızca Allah'a yapması ve bir bütün olarak hayatı Allah'ın şeriatına göre düzenlemesi, yalnızca onun yasa ve kanunlarına boyun eğmesidir şeklinde. Ama canlar, videolarımızda hep anlatmaya çalışıyoruz. Hakiki kul olmanın bilincine ulaşabilmek için tavsiye edilmiştir tüm ibadetler aslında. Aradan çıkabilmemiz için. Yoksa sadece şeklinde kalarak yapılan ibadetler elbette feyiz verir, faydası olur. Ama manasıyla yaşama geçirilmediği sürece istediğimiz tam faydayı asla sağlayamayız. İslam dini Efendimizle kemale ulaştı canlar, biliyorsunuz. Ve bu din dünya saltanatı oluşturalım diye gelmedi. Efendimiz tüm ümmetine, yani asıl etine, üm asıl et demek, ümmet. Üm asıl et, et. Üm asıl et demek. Çünkü biz onun vücudunun hücreleri durumundayız aslında. Ve Efendimiz fark ettiği tüm hakikati insana geleceğini kurtarması, hakikatini tanıması, halifeliğini yaşaması için ve Allah ahlakıyla ahlaklanması için ulaştırmıştır gerçekte. Öyleyse canlar, tüm bu anlattıklarımızdan sonra lütfen tefekkür edelim derin derin, kandırmadan kendimizi inşallah ve bu gerçekler doğrultusunda hayatımızı yeniden imar etmeye gayret edelim inşallah diyerek sohbetimi bitirmek istiyorum. Sadakallahu lezim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.